Evet, Karaca Geziyor'dan herkese kucak dolu sevgiler, selamlar. Uzun süredir gezemiyorduk. Gezi videolarımızı atamıyorduk. Bugün de güzel bir yere gideceğiz. Şimdiden ismini söylemek istemiyorum. Sürpriz olsun size. Şu anda yol kenarında çeşmesi olan bir yere geldik. Hafif kahvaltı yapacağız. Daha sonra yolumuza devam edeceğiz. Güzel Antalya'nın sıcağından biraz yukarılara doğru çıkıyoruz. Şöyle ben size göstereyim. Yerde çok güzel. Bu Gündoğmuş tarafında bir çeşmesi var. Daha sonra kahvaltı yapıp yolumuza devam edeceğiz. Böyle güzel bir çeşme yapmışlar. Böyle güzel kahvaltı yapılabilecek bir yer var. Yol kenarında. Kahvaltılıklarımızı hazırladık. Eşim ve kızımla beraber kahvaltıyı yapıp yolumuza devam edeceğiz. Ormanlıkların içerisinde bol oksijenli.
Evet arkadaşlar, Uçansu Şelalesi'ne geldik ama şelale artık eski şiddetinde akmıyor. Evet arkadaşlar, Uçansu Şelalesi'ne geldim. Uçansu Şelalesi maalesef akmıyor. Sadece dere akıyor gördüğünüz gibi. Şelale de aksaydı daha güzel olurdu. Öyle buz gibi. Görüyorsunuz güzelliğini. Suyun güzel sesi, soğukluğu, serinliği, yeşilliklerin içerisinde. Biraz sonra kendimize bir yer ayarlayacağız.
Doğanın içerisinde akan ırmağın kenarında oturup bir şeyler içeceğiz, bir şeyler yiyeceğiz. Kendimize bir yer ayarlayacağız. Çünkü bayağı bir uzaktı geldiğimizde. Yolları güzeldi. Burada zaten gelen motorcular falan da gördük. Kamp yapmaya gelenler var. Burayı ziyarete gelenler var. Burada söyleyebileceklerim şu anda bu kadar. Sadece gelmişken buranın tadını çıkaracağız. Umarım gelecek olanlara da tavsiye ederim. Nisan, Mayıs gibi gelinmesi gerektiğini, o zaman daha şiddetli şelalenin aktığını söyleyebilirim. Biz daha önce gelmiştik. O zaman bayağı bir şiddetli akıyordu. Şu anda bu kadar şiddetli akmıyor. Hatta hiç akmıyor. Sadece ırmak akıyor. Şelale akmıyor. Ama bunun soğukluğu bile yetiyor buraya gelenler için. Çok da kötü bir durum değil. Sadece şelale akmıyor. Irmak kenarı güzel. Bir şeyler yiyip içebilirsiniz, bekleyebilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlemişsiniz, beğen tuşuna da basmışsınızdır. Şimdiden teşekkürler, iyi günler.